Evet, hayırlı geceler. Şu an saatlerimiz çarşamba 23.00. Kaç kaç hani yedim sanki. Pamuk anne yavrularını emziriyor. Arkadaşlar, bu küçük yaramazlar var ya, bunlar hep bu köşeye yere tuvaletlerini yapıyorlardı. Biz de onlara bu akşam bu sistemi kurduk. Bayağı bir debelenmişler. Hatta yerler kum ve tuvaletlerini de buraya yapmışlar. Bunu tabii size sürekli bunu sağlamayacağız çocuklar. Artık yani dışarıdaki topraklara alışmanız lazım. Pamuk. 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 Sabah görüşürüz, tamam mı? Sabah dedim. He kuzum benim. <laughs> Ben sabah dedim sabah. Ya sen ne şeysin ya. Tam pamuksun ya. Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin.